Merhaba. Ee, imalatını yaptığımız e, yeni tabelamızı size tanıtmak istiyoruz. altmışa altmış ölçülerinde fener tabela, çift taraflı. Ee, isterseniz ışığını yakıp söndürebiliyorsunuz. Kumandalı sistem. İstediğiniz takdirde e, tabelayı durdurabiliyorsunuz ve tekrar döndürebiliyorsunuz. Işıklı ve ışıksız olarak kullanabiliyorsunuz. Gayet şık bir tabela. Ee, adaptörü tamamen içindedir, motoru içindedir. Bütün askı aparatlarıyla birlikte satışa sunuyoruz. Sizin yapmanız gereken sadece fişe takmak. Bu kadar.
İşte vermek.